Halk arasında şöyle bir şey var. İslam son dindir. Peki şöyle bir soru soralım. İslam'dan önceki din hangisidir? İşte ya kafası karışacak insanın ya da Yahudilik, Hristiyanlık diyecek. O zaman başka sorular gündeme gelecek. Allah neden aynı insanlar farklı farklı dinler indirdi de sonra da haşa haşa canı sıkıldı onlara inanmayın, son baskısı budur böyle mi dedi? Hayır, böyle bir durum yok. İslam son din değildir. İslam Allahü Teala'nın insanlara vermiş olduğu ilk ve tek dindir. Önceki bir önce bir din yok ki son din İslam olsun.
Evet, bana mesela bir soru gelmişti e, internet üzerinden. İslam doğru dinse İslam'dan önceki dinler, mesela İslam'dan önceki son iki din, Yahudilik ve Hristiyanlık yanlışsa Allahu Teala neden İslam'dan önce yanlış dinler gönderdi? E bak, bir yanlış düşünce ne kadar yanlış sorular ortaya çıkartıyor.
İşte haklı olarak soracak adam bunu yani.
E, tabii. Ya,
Sen İslam'ı biz Müslümanlar olarak kendi dinimizi son din diye anlatırsak bu çok yanlış bir şey olur. Bakın şimdi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu dinin son peygamberidir. Ama ilk peygamberi değildir. Sondan bir İslam'ın sondan bir önceki peygamberi İsa, ondan bir önceki Musa, ondan bir önceki Nuh Aleyhisselatü Vesselam diye böyle gider. Şimdi bu şunu e, doğurur. Aslında İslam tıpkı bir ağaç gibi ilk günden beri var olan dindir. Peygamberler ve kitaplar da bu ağacın meyveleridir. Yani elma ağacından elmadan başka bir şey gelmez. Aynı din geleneğine sahip olan peygamberler de hep aynı tebliği getirmişlerdir. Aynı ağacın meyveleridir Tevrat ve İncil. Şöyle diyelim, Hazreti Musa'nın elindeki Kur'an'a Tevrat denilir. Hazreti Muhammed'in elindeki Tevrat'a Kur'an denilir. Kur'an-ı Kerim'i Allah İbranice indirince bu Tevrat oluyor. Tevrat'ı Arapça indirince bu Kur'an-ı Kerim oluyor. Değişen hiçbir şey yok. Bir paranın e, yazı ve tura kısmı gibi, bir madalyonun bir yüzü öbür yüzü gibi birbirini tamamlayan, bütünleyen şeylerdir. Ancak Yahudilik ve Hristiyanlık Allah'ın indirmiş olduğu o günkü şartlarında o günün peygamberine vahyetmiş olduğu dinin bozulmuş halleridir. Ve bu noktada da bir parantez açalım. Ben şundan da korkuyorum Vedat. Nasıl ki Allah-u Teala'nın Hazreti İsa'ya indirdiği din evrildi ve Hristiyanlık oldu. Acaba diyorum bu İslam'ın içerisinde kendisini Müslüman kabul eden tarikat ve cemaatler bundan bin yıl sonra ne olacaklar?
evet, yani aslında
Bu da ayrı bir konu. Şimdi aslında oraya da gireceğiz yani.
din e, aslında tek bir dindir. E, tek bir dinden başka dinler yoktur. Allah'ın aslında kainata koymuş olduğu sistem yaratılış merkezli bir sistem. Yani fıtrat merkezli bir sistemdir. E, dolayısıyla Kur'an'ın mesajı da fıtrat merkezli bir mesajdır. E, bunu böyle anlamadığınız zaman sanki Allahu Teala indirmiş olduğu dinleri zaman ve mekana göre, şartlara uygun olarak kafasına göre değiştiriyormuş. O, o dinin böyleydi. Sonra zaman geçince insanlar farklılaştı. Haşa, sanki insanların fıtratı bozuldu. O zaman Allah-u Teala başka bir peygamber gönderdi. Öncekinden çok farklı bir din gönderdi vesaire. Yani biraz daha böyle tarihselci bir okuyuş ortaya çıkıyor. Yani değişen insan yaşamına göre değişen din.
Değişen Allah'ın fikirleri gibi bir anlayış ortaya çıkıyor. Oysa ki Kur'an tamamen fıtrat merkezli bir mesaja sahiptir. Bu fıtrat da Adem Aleyhisselam'dan itibaren bugüne kadar hep aynı fıtrattır.
Ve bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın dinleri diye bir ifade yoktur.
Bu fıtrat değişmez.
Allah'ın dini vardır. Yani İslam ve diğerleri. Bakınız çok ilginç bir şey söyleyeyim size. Hazreti Musa ben Yahudiyim dememiştir. Hazreti İsa ben Hristiyanım da dememiştir. Hazreti Muhammed ben Müslümanım demiştir. Hazreti Musa ve İsa da ben Müslümanım demiştir. Neden? E çünkü Hristiyanlık ve Yahudilik onlardan sonra meydana geldiğinden, sonra oluştuğundan hiçbir ilgileri yoktur. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim Yahudiliği anlatmaz. Hristiyanlığı da anlatmaz. Sadece Yahudi diyenler var, Hristiyanım diyenler var. O gruptaki insanların inançlarını tenkit eder. Yoksa İslam dini Hristiyanlığı bir din olarak kabul edip de onu eleştirmez. Bizim inancımıza göre tek din İslam'dır. Yahudilik ve Hristiyanlık da Allah'ın indirdiği vahiyden kopmalar, sapmalardır. İşte Hristiyan tipi koparsanız Allah'tan falanları ilahlaştırırsınız. Yahudi tipi koparsanız peygamberi yok sayar öldürürsünüz. Yani bunların her birisi Allah-u Teala'nın Yahudi ve Hristiyanları bize özellikle örnek göstermesinin nedeni kıyamet kopana kadar e, bu iki zümre kendi içlerinde her türlü sapma örneğini barındırdığından. Yani sapıtmak istemiyor musunuz? Yanlış yapmak istemiyorsunuz. Bakın Yahudi ve Hristiyanlar ibret alın. Bu bizim için son derece önemlidir. Bu yüzden şu da var. Mesela ayette diyor ki Allah, İbrahim ne Yahudiydi ne Hristiyandı. O sadece Müslümandı. Eğer İslam dini Hazreti Muhammed'le birlikte başladıysa o zaman aynı itirazı da Kur'an-ı Kerim yapmamız gerekmiyor mu? Allah buyuruyor ki o zaman Yahudilik Hristiyanlık yoktu ki diyor.
Evet.
E birisi de kalkıp şunu diyecek, o zaman Müslümanlık da yoktu. İşte bu nereden kaynaklanıyor? Bizim dini Hazreti Muhammed'le başlatmamızdan kaynaklanıyor. Peygamber Efendimiz bu dinin son peygamberidir. Ama ilk peygamberi değildir. Bu din peygamberle başlamadı, peygamberle bitmez. Nasıl ki onun ölümüyle din ölmedi, onun başlamasıyla da başlamadı. İslam, Allah-u Teala'nın bütün bir kainatı yönetmiş olduğu mekanizmanın, sistemin adıdır. Biz de bu mekanizmaya dahil olarak Müslüman olmuş oluyoruz. Bu yüzden Allah Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'a teslim olmuştur. Yani çevremizdeki her şey Müslümandır.
Evet.
Güneş Müslüman olduğu için bizi aydınlatır ve Allah'a isyan etmez. Ayette buyuruyor ya Allah, isteyerek istemeyerek gelin dedik, onlar isteyerek geliriz dediler. Arı Müslüman olduğu için bal yapar. Kendisine indirilen vahye uyuyor. O zaman insanoğlu da Allah-u Teala'nın kendisine indirdiği vahye uyarsa Müslüman olmuş olur. Bunun haricinde her türlü yol, yöntem de nedir? Sapmadır. Ve bu sapma önce şöyle küçük başlar, bir bakarsınız ki kilometrelerce yol alınmış.
Aslında burada şey de oluyor. Yani e, fıtrattan da koptuğun için doğal o düzenin ahenginden de dışarıya çıkıyorsun.
Hı hı.
Ve dolayısıyla Tabiat da artık seni kabullenemez hale geliyor. Çünkü sen tabiatın o Allah'a teslim olmuş olan tabiatın dışına çıkmış bir varlık oluyorsun tabiatta.
Evet.
Sen Müslüman olduğun zaman, tabiatı, fıtrata uyduğun zaman bütün tabiat da senin aslında bir din kardeşin olmuş oluyor. Ama bunun dışına çıktığın zaman tabiat da seni kabullenemez hale geliyor.
İşte bu yüzden Vedat en büyük, bu yüzden e, nasıl ki e, vatanın, milletin bölünmez bütünlüğüne kastedene vatan haini deyip idamla cezalandırıyoruz. İşte Allah-u Teala'nın bu kainatta kurmuş olduğu sistemi kabul etmeyip buna baş kaldıran, Allah'a başka ortaklar bulan da en hakiki anlamda terörist müşriklerdir. Bunlar teröristtirler.
Ve Allahu Teala çok enteresan bir şekilde bunların bu bu kimselerin azabını da indirirken bu tabiattaki diğer teslim olmuş varlıkların eliyle onlara bu azabı indiriyor.
Yani en büyük terörist müşriklerdir. Evet. Evet.
Yanardağ patlar, gökten yağmur iner, şey iner ve Allahu Teala mesela ve kâlu ittehazar rahmanu velede, onlar Rahman bir çocuk edindi dediler. Lekad cittum şey'en, siz çok kötü bir şey söylediniz, bir şey getirdiniz ortaya attınız. Tekâdus semâvâtu vel ard diyor Allahu Teala. Neredeyse gökler ve yer, tekâdus semâvâtu vel ardu,
Ve tenşakkul ardu ve tehrirul cibalu hatta buyuruyor Allah.
ha, neredeyse gökler ve yer yarılacaktı, dağlar yerinden fırlayacak.
Yerinden fırlayacaktı diyor.
Yani bakın bu varlıklar fıtratının gereği insanın bu fıtratın dışına çıkışını kabullenemiyor.
Evet ve buradan da bir parantez açalım. Şunu anlıyoruz Vedat. Aslında kainat insanların eylemlerine tepki veriyor. Mesela Firavun öldüğü zaman diyor ki gökler ona ağlamadı. İşte başka bir ayetler var.
Tabii.
Mesela gökler ve yer diyor Allah'a oğul isnat ettiler diye az kalsın çatlayacaktı diyor.
Evet. İşte Meryem suresinde.
İşte şimdi Vedat bu din tanımı önemlidir. E, kısaca toparlayalım. Biz Müslümanız. Müslüman olmak Hazreti Muhammed'le başlamış bir şey değildir. Göklerdeki ve yerdeki bütün varlıklar Müslümandır. İslam Allahu Teala'nın e, yönetme sistemine, yönetim mekanizmasına verdiği isimdir. Bu yüzden İslam kelimesi büyük harfle yazılmaz, küçük harfle yazılır. Özel bir isim diğerlerinden farklı değildir. Bütün hepsini kapsayandır.